Evet sevgili gençler, merhabalar. Ee, kazanım kavrama testi beşteyiz. İdeal gaz denklemi ile ilgili. Hadi bakalım testimizi çözmeye geçelim. Sorumuz şöyle. sıfır virgül dört atmosfer basıncında hacmini vermiş gazın kütlesini veriyor. Sıcaklığı nedir diyor. Hemen gazımızın P V N R T ilişkisini yazarak basıncı belli. sıfır virgül dört atmosfer. Gazımızın hacmi on bir virgül iki litre. Mol sayısı sıfır virgül sekiz grammış. dörde bölersek sıfır virgül iki mol. R değerimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yapalım ve T'yi bırakalım. Sadeleşmeler olacak. Şurada iki kalır. sıfır virgül dörtleri sıfır virgül iki gidince burada da iki kalır. ikiler de götürünce cevap iki yüz yetmiş üç Kelvin. O da sıfır derece yapacaktır. İkinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuz eksi yirmi üç derecede otuz iki gram bir gaz var. Bu gazın basınç hacim değişimini vermiş. Bu gazın mol kütlesi nedir diyor. Mesela bu gaz için şu basınç ve hacim koşullarını alsak, yani basınç yedi yüz altmış milimetre civayken gazımızın hacmi kırk bir litreymiş. Hemen bir P V N R T'yi yazalım. Neleri biliyoruz biz? Bildiğimiz basınç yedi yüz altmış milimetre civa bir atmosfer yapar. Gazımızın hacmi kırk bir litreymiş. Mol sayısını bilmiyoruz. otuz iki gram olduğunu biliyoruz sadece. R'nin değerini e, burada sıfır virgül sıfır seksen iki alırsak kırk bir ile sadeleşecek. Sıcaklığımız eksi yirmi üç derece, o da iki yüz elli Kelvin yapar. Eğer bu hesaplamayı yaparsak buradaki gazın mol sayısının iki mol olduğunu, iki mol olduğunu bulacaksınız. E, gaz iki mol, e, o da otuz iki grammış. O zaman bu gazımızın bir molü on altı gram olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. E, yandaki ideal sürtünmesi pistonlu kapta argon gazı var. Isıtılınca hangileri doğru olur diyor. Isıtılınca bir kere kabın hacmi artar. Ama bunun basıncı değişmez çünkü bu arkadaşlar sürtünmesi pistonlu kap. Dış basınç değişmediği sürece, pistona dokunmadığınız sürece basınç değişmez. Yoğunluk hacim arttığı için azalır. Sıcaklık arttığından ortalama kinetik enerji de artmış olacaktır. Doğru cevap D'dir. Dördüncü sorumuz. Elinizde bir piston var. Sen bunu yavaş yavaş şöyle aşağı doğru sıkıştırıyorsun. Sıkıştırdığın zaman bir kere basınç artar. Hacim azalır. Basınç arttı, hacim azaldı. O yüzden birinci grafik doğru. Hacim düşüyor bakın ama gazın miktarı değişmeyecektir. İkinci grafikte doğru. Gazın miktarı değişmiyor. Basınç artıyor. Dolayısıyla bu grafik bu tarafa doğru ilerlemeliydi. Yanlış. Doğru cevap C'dir. Beşinci sorumuz. Sorumuz şöyle.
E, üç yüz torr basıncında altı yüz milimetre cıva basınç yapan bir gaz yirmi yedi derecedeymiş. Basıncı beş yüz torr, hacmi de bin iki yüz oluncaya kadar ısıtıldığında son sıcaklık ne olur diyor. İlk gazımızın ilk P V N R T'si bir de koşulları değiştirdikten sonra ikinci bir P V N R T'si varmış gibi. Yani gazın ilk durumu ikinci durumu gibi işlem yapalım. Daha önce söylemiştim. Burada bu gazımızın e, aynı olan değerlerini atalım. Bir kere gazın miktarı ile ilgili bir şey vermemiş. R'ler de ortak. Kullanacağınız eşitlikçi oluyor. Şu oluyor. P bir V bir bölü P iki V iki ilk durum ve ikinci durum eşittir T bir bölü T iki yapıyoruz. Buna göre gazımızın ilk basınç koşulu belli. Neymiş? üç yüz torr çarpı ilk hacim altı yüz mililitre bölü gazımızın ikinci basıncı beş yüz torr, hacmi de bin iki yüz mililitre. T bir değerimiz yirmi yedi dereceymiş, yani üç yüz Kelvin. Ee, diğer sıcaklık bilmiyoruz ne olduğunu. Sadeleşmeler olacak. üç yüz ile üç yüzler gitti. iki kaldı. Buradan cevap ikinci sıcaklığımız bin Kelvin yaptı. Celsius olarak iki yüz yetmiş üç çıkarırsak o da yedi yüz yirmi yedi Celsius'a karşılık gelecektir. Altıncı sorumuz. Sıcaklığı verilen, basıncı verilen gazın otuz iki gram, yani oradan da mol sayısının iki mol olduğunu da buluruz. Hacmini soruyor. Hemen gazımızın P V N R T denklemini yazarak koşullarını yazalım. Bir kere basıncımız yüz elli iki santimetre civa ise bir atmosfer yetmiş altı santimetre civa olduğu için bu gaz iki atmosferlik basınca sahiptir. Hacmimizi bilmiyoruz, onu soruyor. Mol sayımız iki mol. R değerimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı beş yüz kırk altı Kelvin yaparsak iki kalır. ikiler gider. Buradan cevap kırk dört virgül sekiz litre yapacaktır gazımızın hacmi. Altıncı sorumuz, ee, şey yedinci sorumuz, özür dilerim. Yedinci sorumuz şöyle. M gram bir gazın iki, yirmi, iki yüz yetmiş üç derecedeki basınç hacim çarpım değeri on bir virgül iki litre atmosfermiş. Buna göre bu gazın bir gramındaki atom sayısını N türünden bulun diyor. Bir kere atom sayısını soruyorsa gençler yukarısı Avogadro'lu bir şey olmalı. Yani cevap Ceyhan ya da Denizli'dir. Onu belirteyim. Üst tarafta bakın M var. Kütle bu. Eğer bir şeyin kütlesini soruyorsa o da yukarıda kütle olmalıydı. Şimdi bu gazımız için bir P V N R T değerini yazalım. Bakın P V'nin çarpılmış halini vermiş. on bir virgül iki eşittir. Bu gazın mol sayısını bilmiyoruz. R değerimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı beş yüz kırk altı Kelvin. iki yüz yetmiş üç dereceyi çevirdik. Sadeleşmeler olunca burada iki kalıyor. Orada da iki. bir bölü dört, o da sıfır virgül yirmi beş mol yapıyor bu gaz. Bu gaz sıfır virgül yirmi beş mol X iki.
O da M grammış. M gram. O zaman bir mol X iki dört M yapacaktır arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlarım? Şu demektir. Bu gaz dört M gramsa, dört M gramsa bir mol X iki gaz değil mi? O da kaç tane e, yani şöyle bir mol X iki dört M gram. bir mol X ikinin içindeki e, atom sayısı da iki mol atom. O da iki kere Avogadro tane kadar atom vardır. O zaman denklemi şöyle kuracağız. dört M gram bulunduğunda iki Na tane atom içeriyorsa, yani bir mol X iki ise bu, bir gram olduğunda ne kadar atom içerir? iki Avogadro sayısı bölü dört M. O da Na bölü iki M yapar. Yani M bölü iki M cevap D olacaktır. Zor bir soru. sekizinci soru. elli gram kireç taşı ısıtılarak iki yüz yetmiş üç derecede karbondioksit gazı elde ediyormuşuz. Buna göre aynı sıcaklıkta elde edilen bu gazın beş virgül altı litrelik kaba uyguladığı basınç ne olur diyor. Şimdi bu gazın neyini soruyor bize? P ve N R T'yi bir yazalım. Bu gazın basıncının ne olduğunu soruyor. Peki tamam kardeş, sıcaklığını biliyoruz. R'yi de biliyoruz zaten. Hacmi de beş virgül altı litre olacakmış kapta. Eğer sen bu gazın mol sayısını bulursan soruyu bitirdin. Denklemi kullanarak da mol sayısını bulacağız. elli gram kireç taşı yarım mol arkadaşlar. Eğer sen yarım mol kireç taşını ısıtıyorsan ürettiğin karbondioksit de yarım mol olacaktır. E geri kalan kısmı çıktı. Basıncını bilmiyoruz zaten. Hacmi beş virgül altı litre al diyor. Mol sayısını yarım mol bulmuştuk. E, R değerimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı beş yüz kırk altı Kelvin'imiz var. Sıcaklığı gazın bu. iki kalır. Buradan dört kalır. iki kere sıfır virgül beş bir yaptı. O da dört atmosfer olacaktır o zaman bu gazımızın son basıncı. Geldik dokuzuncu soruya. Kapalı çelik bir kapta, şöyle çelikten yapılmış bir kap var. İçeride oksijen gazı var. Bu gazın bir mol olduğunu veriyor. Basıncı sıcaklıkla böyle değişmiş. Kabın hacmi nedir diyor. İsterseniz bu basınç sıcaklığı, isterseniz buradaki basınç sıcaklığı kullanarak bulabilirsiniz. Kabın hacmi zaten sabit. Mesela şuradaki değerleri alalım. P V N R T'yi yazalım. Basıncımız bir atmosfer. Hacmimiz, onu soruyoruz zaten. Mol sayımız bir moldü. R değerimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıfır derece o bir atmosferde. Yani iki yüz yetmiş üç Kelvin şu anda. Bunlar gidince gazımızın hacmi yirmi iki virgül dört litre olarak kalır.
onuncu sorumuz. Ee, sıcaklığı verilen bir gaz var. P V çarpımının değerini vermiş. Bu gaz on gramsa mol kütlesi nedir diyor. Hemen P V N R T'yi yazalım. Bu gazın P V çarpımı yirmi iki virgül dört. Mol sayısını bilmiyoruz. R değerimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıcaklığımız beş yüz kırk altı Kelvin. Çıt çıt iki. Bunlar da gidince bir bölü iki yarım mol yaptı. Demek ki bu gaz yarım molmuş. E, o da on grammış. Yarım molü on gramsa bu gazın bir molü kaç gramdır çıkacak? bir molü yirmi gram çıkacaktır. onuncu sorunun cevabı da C'dir. on birinci sorumuz. Şekildeki sürtünmesiz pistonlu kapta bir mol karbondioksit gazı var. Sen neler yaptı, hangi işlemler sonucunda bu gazın P V çarpımını artırırsın? Isıttık. Şimdi ısıtırsak basınç sabit ama hacim arttığı için P V artar. İçeriye başka bir e, içeriği aynı gazdan biraz daha ekledik. Basınç değişmiyor. Hacim arttığı için yine P V çarpımı artacaktır. Pistonu bir yönde ittik. Pistonu bir yönde itersek basınç artar, hacim azalır. O zaman çarpım değişmez. İki yönde çekersek hacim artar, basınç azalmış olur. O zaman çarpım yine değişmeyecektir. Doğru cevap bir ve iki ile değişir. Testimizin sanıyorum son sorusu. Soru şöyle. E, iki bin yirmi bir A Y T'de gelmiş bir soru. Kütlesi ihmal edilen sürtünmesiz pistonlu kapta dört yüz Kelvin'de iki litre azot gazı var. Şimdi bizim elimizde iki litre ve dört yüz Kelvin'de bir gazımız var. Bir sürtünmesiz pistonlu kap. Aynı basınçta azot gazının mol sayısı iki katına çıkarılıp, mesela eskiden bir mol olsun diyelim. iki katına çıkarmak iki mol oldu artık. Sıcaklığı üç yüz Kelvin yaparsan hacmi ne olur diye soruyor. Bir kere pistonlu kap olduğu için basınç değişmeyecektir. Gazımızın ilk koşulu, ikinci koşulu. Ne yapıyorduk gazların koşullu olarak verdiğinde? Direkt P V N R T yazın. Gazın ilk koşulu gibi. Bir de bir daha P V N R T yazın. Bu da ikinci koşulu gibi düşünün. Bir kere basıncımız hep aynı. R de aynı. O zaman kullanacağınız eşitlik V bir bölü V iki, N bir T bir bölü N iki T iki. Yani V bir iki bölü V iki kaç litre olduğunu bilmiyoruz. Mol sayımız başlangıçta bir mol. Sıcaklığımız dört yüz Kelvin. İkinci durumda iki mol. Sıcaklığımız da artık üç yüz Kelvin oldu diyoruz. Buna göre işlemi yaparsak sıfırlar gider. Cevap, şununla bir tanesi buradan gitti. Cevap altı bölü iki, buradan da üç litre olarak çıkar. Demek ki son durumda gazımızın hacmi üç litreymiş. Evet, görüşmek dileğiyle arkadaşlar bir sonraki testimizde.